Beni Angela oyununda tanırsınız. Gördüğünüz gibi şimdi anahtarı alacağım ve bu polislerden kaçacağım. Bunu da küçülüyorsun arkadaşlar, su kumandaya benzer şeyde. Su büyücü şeyinde de bir görünmez oluyorsunuz. Silahta da vuruyorsunuz arkadaşlar. Polis yakalanmaman gerek. Ne yapacağım, ne yapacağım? Ha, silah da var. Beyaz sayfaları. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar polis geliyor. Ne yapacağım? Küçülebiliyorum ya, doğru ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi birkaç dakika beklemeliyim. Bunun süresi var. 13, 12, 11, 10, 9. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Yorumlar yazın. Allah, seni yakalamaya geliyorsun. Evet, ben seni yakalayacağım. Ben de. Benim adım Mehmet. Benim adım Ali. Benim adım ne? Benim adım ne? Her neyse, sen benim adımı boş ver. Seni yakalayacağız çünkü. Yakaladık mı da silahla vuracağız. Göreceğiz bakalım bana nasıl silahla vuracaksınız. Tiskaz, al sana. Ben şimdi size silahla vuracağım. Allah! Neredesin lan? Neredesin? Aha, seni de söyle yakaladı mı? Ve böyle geçerim. Vampir internetle alınıyor. Vak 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 vak. Vak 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 vak. Polisten kaçacağım arkadaşlar. Şimdi polisten kaçalım. Polisten kaçmak birkaç dakika sürebilir. O yüzden birkaç dakika beklemeyiz. Ya da beklememeliyiz. Eyvah. Öf. Yapmamam gereken şeyi yaptım. Arkadaşlar söz veriyorum, bu kez yapacağım. Of, bu kez de yapamadım. Arkadaşlar bunu da yaparım dersem yapıyorum. Vallahi artık yapacağım, geçeceğimi biliyorum arkadaşlar.
Şimdi seni yakaladım. <laughs> Ben de seni yakaladım. Göreceğiz beni nasıl yakalayacaksın. Ana gerçek yakalıyor beni. Şimdi ben de seni yakaladım. <laughs> Göreceğiz nasıl yakaladın. Ana oradan böyle geçebilirsin ya. Arkadaşlar şimdi bu bölüm en zor gelecek. Paralar, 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 la, la, la. Para bitti. Arkadaşlar küçülsek buradan geçebiliriz de. Arkadaşlar bunu da geçeyim de olsam geçerim dedim ve size geçtim. Gene internette çıkmaz inşallah, karakterler parayla çıkar. Ana açılmıyor. Ana nasıl geçeceğim lan ben buradan? Polis de var. Ana burada da polis var. Ne yapacağım? Çamaşır makinesi mi oldum burada? Ana polisler beni buldu. Kızın yanına gitmeseydim diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ne yapmam gerek? Ne yapmam gerek? Şuradaki polisi öldürmem gerek. Siz bu oyunu sarkılı istediğiniz zaman maalesef ben sarkılı yapamadım. O yüzden hazırla diyorum. Anneanne sen beni götürüyorsun. İşte arkadaşlar ikincisinde keramet vardır dedim içimden ve kazandım. Şimdi polis uyandırmamam gerek. Polis uyandırmamam gerek arkadaşlar. O yüzden birkaç dakika beklemeliyiz. Emin miyim? Eminim. Şimdi polis uyanmasın diye sessiz konuşuyorum. Şimdi polis görmeyecek beni. Tarih gelmez. Gördü. Bu kez görmez arkadaşlar. Sanırım.
Bana güvenebilirsin. Dina dina dista. Ana bunda da yapamadım. Bununla geçerim diyorum. Bunu da gerçek geçerim diyorum. Geçerim. Geçerim. Ana geçemedim. Bu kez bununla da geçerim diyorum arkadaşlar. Ve diğer bölümlerde merhaba diyeceğim. Good morning. Good morning. Hello, my name is Münevver. Cindy.